Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir video vardı. O da garajınıza tüm arabalarınızı toplayın. Bütün arabalarınızı toplu şekilde gösterin. Arkadaşlar bugün bu videonun çekiminden hepinize merhaba diyorum. Arkamızda hatasız boyasızlığıyla bilinen, gerçekten boyasız. Yakına girerseniz arabanın üzerinde herhangi bir boya olmadığını göreceksiniz. Kartalımız var. Bu bizim çekme niyetimiz olan bir video değildi. Çünkü emin olun ki çok zahmetli bir videoydu. Çok maliyetli bir videoydu. Şu an on araba getirdik buraya. Onun için de ayrı şoför lazım. Onu da farklı yerlerden geliyor. Hepsi işte kapalı otoparklardaydı arabaların. İşte ikisi benim evimin altında, ikisi Emirhan'ın, annemin evinin altında, Emirhan'ın babasının evinin altında falan. Buraya arabaları yığması gerçekten uzun bir vakit aldı. Arabaların hepsi çok yakın mesafede değildi. Bazılarının brandaları falan sökülmek zorunda kaldı falan derken şu an arkadaşlar öğle saatlerindeyiz. Sabahtan beri bu arabaları buraya getirmekle uğraştık. Bu videoya rekor bir beğeni istiyorum. Biz sizin istediklerinizi yapmaya devam edelim. Siz de bu konuda bizi yalnız bırakmayın. Şimdi ilk arabamızdan başlayacağım arkadaşlar. Daha orijinal seksen beş bin kilometredeki Kartalımız var. Tabii Kartalımız Sürahi Nine gibi bir gözü yok burada.
Ay yeter be Sürahi, kanaldan kanala zıplaya zıplaya başımı döndürdün.
Ya seyredebilecek doğru düzgün bir yer arıyorum ya.
Bir farımız yok, kırık, belli başlı eksikleri olan bir araba. Arabamız arkadaşlar gerçekten harika bir ses sistemine sahip. Şöyle kapısını açabilirsem. Ses sistemini de size göstermiş olayım. Burada arabanın ses sistemi var arkadaşlar. Ses sistemi olarak arabada bunu kullanıyoruz. Kartal'dan ne bekliyorsanız o var. Kaporta masrafı olan bir araba. Bu arabaya da illaki bir gün bakarız. Burada olmayan iki arabamız daha var. Mercedes benim babamda, Passat da Emirhan'ın babasında. Onlar gelmedi. Arabaları alıp gitmişler. Biz elimizde olan diğer arabaları sizler için göstermek istedik. Evet, Kartal'dan bu kadar. Kartal hızlı geçeceğim. Araba piyasasının gündemine oturmuş bir arabamız var burada. Pertli ile bilinen Pert Passat C C'miz. Şöyle göstereyim. Bu araba da hala bizde. Elden çıkarttığımız bir araba değil. Bu araba da satılık tabi arkadaşlar. Almak isteyen varsa tabii ki de bize yanında çıkan Instagram hesaplarından ulaşabilir. Instagram hesaplarını özellikle vurguluyorum. Çünkü arabanın alış serüvenini paylaşıyoruz. Çekilişler paylaşıyoruz. Satılık arabalarımızı paylaşıyoruz. Alacağımız arabaları paylaşıyoruz. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkamızda arkadaşlar Passat'ımız var. Bu Passat'ı biliyorsunuz zaten. Biraz sıkıntılı bir Passat. Dosta gider bir araba mı derseniz, biz zaten alış videosunda her şeyi söyledik. Arabamız gerçekten hatalı da boyalı da bir araba. Tavanı orijinal. Kalan bütün parçaları boya değişen. Arabanın ön panelinde de işlem var. Şasisinde de işlem var. Ağzına kadar dolu dolu, çok temiz bir araba diyemem bu arabaya. Arabamızı şöyle size göstereyim. Bu arabada uzun zamandır bizde. Bazen şantiye işlerimiz falan oluyor. Şantiye işlerimize de bu arabayla koşturuyoruz. Çünkü zaten araba çok temiz bir araba olmadığı için taş da gelse, beton da gelse, çakıl da gelse çok da umurumuzda değil açıkçası. Arkadaşlar şimdi araba Passat C C, bir Egea ile şantiyeye gitmek var. Bir de Passat C C ile gitmek var. Biz de dedik ki araba biraz daha hatalı boyalı olsun, sıkıntı yok ama Egea yerine Passat'a binip gidelim. Şantiye arabası olarak bunu da kullanıyoruz. Şantiye ile ne işiniz var diyenler için arkadaki kamyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Aslına bakarsanız biz kamyon işi de yapıyoruz. O babalarımızın işi.
Ama biz onların işinin tabii ki de amelesiyiz. Onların işine de koşturmaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Böyle garajımızı ve küçük burjuvazinin biraz da altyapısını bu videoda göstermek istiyorum. Burada zaten kamyonların tekerleri falan var. Kamyon işi yaptığımızı söylemiştim. Burada teneke jantlarımız var. Burada garajımızın medarı iftarı yakıt depomuz var. Tam beş ton yakıt oluyor. Tabii bu kadar arabanın arkadaşlar gidip de deposunu sağda solda doldurmakla uğraşamayız. Burada direkt pompamız var. Şöyle akaryakıt pompası. Şu şekilde. Bütün arabalarımızı da tek tek burada dolduruyoruz. Bunu da göstermiş olalım. Burada bir tane kamyon şasimiz var arkadaşlar. Bir ara belki üzerini doldururuz diye aldığımız ama yıllardır garajımızın demirbaşı olmuş olan bir hurda kamyonumuz var. Kamyon altımız var. Bu tahtalar falan ne diyecek olursanız arkadaşlar bunları kışın yakıyoruz. Buraya hala doğalgaz gelmedi. O yüzden hala tahta falan yakıyoruz. Arkada zaten diğer kamyon lastiklerimizi de görüyorsunuz. Arkadaşlar kötü göründüğünün tabii ki de biz de farkındayız. Ama bizim zengin görünmek gibi bir e, gayemiz yok. Kötü görünsün. Sıkıntı yok arkadaşlar. Burası iş yeri ve biz de buraya iş yeri gibi davranıyoruz. O yüzden bizim için güzel görünmüş, güzel görünmemiş açıkçası çok da önemli değil. Burada benim şahsi bindiğim arabam var. Çok fazla soru alıyorum bu satılık mı diye. Arkadaşlar bu B M W satılık değil. Net şekilde söylüyorum. Çok fazla teklif aldım. Güzel teklifler de aldım. Bu arabayı açık konuşuyorum. yedi yüz bin lira nakit parayı çıkartan da oldu. Ama bu arabayı şu an için satmıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok fazla emek verdim. Hatasız boyasız bir F otuz bulmak için de çok fazla emek verdim. Arabayı doldurmak için de çok fazla emek verdim. O yüzden bu gözümün nuru, bu arabayı maalesef ki satmıyorum. Zaten bu arabayı bineceğimi belli eden arabada özel plaka var ki tek özel plaka olan aracımız budur. Bu arabaya arkadaşlar yaklaşık altmış bin liraya yakın bir masraf yaptım. Zaten bilenler bilir. Jantı lastiğini ben değiştirdim. Body kiti yoktu. Body kitini ben yaptırdım. Gördüğünüz gibi simsiyah şekilde yanıyor. Bunun sebebi pastacılar ve seramiğin yapılmış olması. Arabanın içine baktığımız zaman arkadaşlar N B T ekran ve M direksiyon görüyorsunuz. Bunlar da tabii ki de sonradan takılmış parçalar. Kaldı ki stoplarımızı da black line olarak değiştirdik. Zaten tamponlar, spoilerlar eklendi. Merak edenler için söylüyorum. İki egzoz çıkışımda benim orijinal araya düz boru çektirdim. İkisi de aktif şekilde çalışıyor. İkisi de kurum bağlıyor. Öyle tatlı da bir turbo sesi veriyor size. Dizel arabalardaki o tatlı turbo sesini bilenler bilir. Beni açıkçası tatmin ediyor. Yani kendime keyiflik, tatmin edebilecek bir araba yaptım. Burada da şantiye işlere koşturduğumuz panelvan bir arabamız var arkadaşlar. Bundan lastik taşıyoruz. İşimizi görecek bir araba. Mal atıyoruz, lastik atıyoruz, kamyon parçası atıyoruz. Bu şekilde işimiz için kullanıyoruz. Tabi arkada kamyonlarımız var. Bu kamyonları göstermeyeceğim. Bu biraz daha otomobil videosu olduğu için. üç dört tane kamyonumuz burada var. on on beş tane de yaklaşık şantiyelerde var. Herkes merak ediyor bu değirmenin suyu nereden geliyor, bu arabaları nasıl alıyorsunuz diye. Bu videoda söylemiş olayım. Biz arkadaşlar şu an için oto yıkama işi yapıyoruz, galeri işi yapıyoruz, kamyon işi yapıyoruz, şantiyelerin işlerini yapıyoruz. İhale sistemiyle çalıştığımız işler var. Ee, başka ne yapıyoruz Emirhan? YouTuber'lık yapıyoruz. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Çokça bize gelen bir eleştiri olduğu için bunu beni sakın yanlış anlamayın. Ee, tabii ki de biz belli başlı bir düzenin içine doğduk. Bunu inkar etmenin kimseye bir faydası yok. Ama e, babalarımızın işi kamyondur. Bizim yaptığımız iş otomobildir. Bizim işimizde onların alakası yoktur. Onların işine biz yardım ederiz ama. Şöyle söyleyeyim. Küçük Burjuvazi projesini başlattığımız zaman sadece beş bin liramız vardı. Emin olun ki babalarımızdan bir lira yardım almadık bunu. Yani Allah biliyor, ben burada hiçbir şey kanıtlamak zorunda değilim. Ama Ben size tüm gerçekliğiyle olayı söyleyeyim. Ee, bir lira almadan Tofaşlar alıp satarak e, bir şeylere başladık ve şu an onlardan yardım almadık. Aslına bakarsanız onlar da yardım etmemeyi tercih ettiler o zaman için. Sonra biz belli başlı bir başarıya ulaştıktan sonra tabii ki de onlar da yardım etmek istedi ama o zaman da bizim artık yardıma ihtiyacımız yoktu. Onlar bizim işimize destek vermedi ama bizim şu an onların içinde finansörlüğünü yaptığımız konular da var. Yani bunu da söylemek istiyorum. Çokça gelen bir yorum. Ee, aslına bakarsanız bunun beni rahatsız etmemesi lazım. Emirhan da rahatsız etmemesi lazım. Ama yani biz kendimizi biliyoruz. Biz on yedi on sekiz yaşından beri tırnaklarımızla çok fazla şey kazıdığımız için bunlara baba parası denmesi, babanızdan almışsınız parayı denmesi açıkçası biraz insanın zoruna gidiyor. Baba parası değil arkadaşlar. Gerçekten hepsi alnımızın teri, emeğimizin karşılığı. Bunu da burada söylemiş olayım. Videoya devam edeyim. Bu da arkadaşlar bir iş arabası. İş arabasından ne beklerseniz o kadar var. Zaten bunu gerçekten çok cüzi bir miktar almıştık. otuz bin liraya falan almıştık diye hatırlıyorum. otuz bin liraya bir araba alıyorsunuz. Şu an ben N B T ile M direksiyona zaten otuz bin lira verdim. Bu arabayla beraber gidip bizim kamyon işlerimizi çözebiliyoruz. O yüzden çok mantıklı bir yatırım oldu bence. Burada da yakın zamanda videosu kanalımıza gelen Emirhan'ın hanımının arabası var. Bu arabada da ön üç parça değişen arkadaşlar. Kenarda da bir parça boyası var. Tam bir hanım paket. Emirhan eşini aldı bu arabayı. Eşim belli başlı konularda bağımsız olsun istiyor ki bence çok mantıklı bir düşünce. Belli başlı konularda onu bağımsız yapmak istiyor. Kendi özgürlüğünü kazansın, kendi arabasını sürsün. Emirhan'ın eşi stilist arkadaşlar. İş yerine rahat gidip gelsin diye Emirhan böyle bir araba almayı tercih etti. Bence güzel de oldu. Hem biliyorsunuz arkadaşlar biraz daha hem Emirhan'ın kafası rahat etsin, hem hanımı daha rahat ulaşım sağlasın diye bir araba lazımdı. Bence de lazımdı. Böyle bir araba almayı tercih ettik. Bence tam bir hanım paket, hanıma gider bir araba oldu. Medarı iftarlarımızı en sona sakladım. Bunları da size Emirhan anlatsın.
Ve yanımızda dört yirmi kabriyomuz var. Zaten burada farklı renklerde bir sürü araba var. Siyah, beyaz, mavi. Ama aradan ışıl ışıl parlayan tek bir araba var. Yani sadece fiyatıyla ve görüntüsüyle değil, rengiyle de özel bir araba. Yani Ali'nin A üçünde bile kırmızıydı. Hani her zaman derler ya üç kuruş fazla olsun kırmızı olsun diye. Gerçekten öyle. Hem kilometresiyle hem paketiyle hem de araç olarak çok özel bir araba ve rengi de tek yani bu kilometrelerde. İlanda zaten üç dört tane kırmızı renkte var ve onların hepsi yüz bin kilometre üstünde. Yani bu araba şu anda elli iki bin kilometrede. Şöyle göstereyim. Aracımız hem kırmızı hem M Sport, çiçek gibi. Ense üflemesinden tutun N B T'sine, M direksiyonuna her şey var yani. Ali'nin sonradan yaptığımız tüm her şey bu arabanın orijinalinde bulunuyor. Tabii kabrio olduğu için üstü açılıyor. Tabii arabaların anahtarları üstünde değil. Osman Bey, bir anahtarı alabilir miyiz? Buyurun siz açın lütfen. Buyurun. Bu arabayı da şu an satıyoruz çünkü sezonu geldi. Bu zamana kadar niye beklettiniz dediniz. Sezonu bekledik. Şöyle de bir üstünü açalım. Yani piyasa yapalım dedik ama piyasa yapamadan arabayı satıyoruz. Piyasası şu anda iyi bir konumda ve bu araba yazın satılacak bir araba. Artık bunun da satıyoruz videosu zaten kanalımızda olacak. Eğer talibi varsa da mail adresimizden ulaşabilir. Detaylı satıyoruz videosunu çekeceğiz. Sen burada takılmaya devam et Osman.
La Emirhan satmayalım arabayı ya.
Kanka tam piyasa yapılacak dönem ama kışın da satılmıyor ki kanka.
Vallahi ya. Bir tatil yapalım bari be. Tam bari bir tatile gidelim bayramda.
Kanka ne olacağı belli olmaz. Şimdi bir yere falan sürteriz, bir şey olur, Allah korusun piyasası düşmesin.
Ya her yeri folyalı arabanın.
Ekmek parası. Bak şurada sekiz araba var, hepsiyle bu eşit kanka. Yani sermayemizi bozmayalım diyoruz.
Vallahi.
Ya bu arabayı saklamamızın nedeni, binmememizin nedeni sermayemizi korumaktı. Zaten sermayemizin yarısı da bu arabada. Bunu da sattıktan sonra yaklaşık bir ona yakın araba alırız büyük ihtimalle. Bu satıldıktan sonrasını artık bakacağız. Tabi burada bir beeper var. Şu anda bu videoyu çekerken yayında değil ama yayında olur. Bunun da aldık serüveni kanalımıza gelecek. Buna da ufak tefek bir şeyler yapıyoruz. Ekleyeceğiz de tabi, daha pasta cilası yapılacak. Farları falan düzeltilecek. Ama bu arabada ilginizi çekecek bir şey var. Gelin göstereyim. Arabamız otomatik vites. Şimdi Beeper'ı görüp de ön yargılı yaklaşabilirsiniz ama multimedyamız var, otomatik vitesimiz var. Yani güzel bir araba. Kilometresi falan da güzel. Güzel de çekiyor. İşlerimizde yine kullandığımız bir araba. Tabii daha ekleyeceğimiz şeyler var. Jant kapağı falan alacağız. Düzelteceğiz bunu da yavaştan. Sonra piyasaya sokacağız. Çünkü Furkan'ın Corolla'yı sattık. Artık Furkan'a da bu tarz bir araba gidiyor. Çünkü şantiyelerde koşturuyor, bizim işlerimizi koşturuyor. Bu tarz bir araba olması gerektiğini düşündük. Şimdi garajın şu taraflarını da göstereyim. Bu taraflarında pek bir şey yok. Yani bizim garajımız aslında kullanım amacı tır garajı olduğu için çok pis. Her yerde lastik var. Her yerde hortum var. Ve bizim işimiz de vidanjör olduğu için çok fazla ekipmanı var. Şu araçların üzerindeki ekipmanlar araçlardan daha değerli ekipmanlar. Yani zaten bu arabaları görüyorsunuzdur kanalları falan açarken. Özel ekipmanları var. Farklı sistemleri var. O yüzden değerli bir araç. Normal kamyon statüsünde değil. Kamyondan daha pahalı üst sistemleri bulunuyor. Bir de burada da mini vidanjörümüz var. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bununla da otoparklara falan giriyoruz. Böyle A V M'lerin falan tıkanan kanalları oluyor. Onları açıyoruz. Bu da minik bir vidanjörümüz. Bu da farklı bir iş konsepti. Burada tabii konteynerlarda da araçların ekipmanları falan var. Burada benim bir fiil bindiğim Leon'um bulunuyor. Yani bu arabayı neden biniyorsunuz diyeceksiniz. Yeni yenidir diye biniyorum. Hani tabii ki daha eski bir model bir arabada bu fiyatlara yaklaşık yarım milyon civarında binebilirim. Ama bu arabanın kilometresi az. Her şeyi L E D, hayalet göstergesi, CarPlay'i, sunroof'u, katlanır aynası. Yani az yakıyor, otomatik vites. Her konudan beni tatmin ediyor. Bir şeyi arattırmıyor şu an günümüzdeki. Ve sanayiye bakımlar haricinde daha hiç gitmedim. İnşallah da gitmem. Çünkü sürekli böyle dediğim zaman nazar değiyor. Ama yeni yenidir deriz biz her zaman. Yani yeni olduğu için uğraştırmaz deriz. O yüzden bu arabaya biniyorum ama yakın zamanda satacağım inşallah. Yani değiştirmeyecek misin diyenler var. Farklı bir araba almayacak mısın diyenler var. Ama yani yakın zamanda bir evlilik serüvenim vardı. Bir ev aldım. Hanıma araba aldık. Yani bunların hepsini birleştirip kendime daha güzel bir araba alabilirdim. Ama zaten biraz daha sermayeyi toplayıp yine tekrardan güzel bir araba alacağım. Ama dediğim gibi her konuda beni tatmin ediyor. Daha fazlasını da yavaş yavaş geçeceğiz, ayarlayacağız. Buraya geçmeden direkt ben şu kamyonu atlamak istiyorum. Biliyorsunuz bu arabayla alakalı kötü düşüncelerim var. Bu arabayı pek övecek bir şey yok. Vakti zamanında iki yüz yetmiş yedi bin liraya bayiden sıfır almıştık bu arabayı. Tabi azul mavisi olması, dört bağımsız süspansiyonu ve arkada yüksek plastik suntasıyla birlikte Bizlere eşlik ediyor. Bu araba da aslında güzel bir arabamız. Bakmayın takılıyorum. Yani sıfır aldığımız, sıfır olarak şu anda burada bulunan araçlarımızdan sonuncusu. Yani daha sıfır bir araba almadık henüz. En son bu kediyi almıştık. Çünkü sıfır almayı tercih etmiyoruz. Yani bizim işimiz ikinci el araba alsat. Mesela şu anda günümüzde favori bir iş var. Bayiye el altından on bin yirmi bin lira verip de arabanın bayi fiyatından elli bin lira yukarı satmak gibi bir iş kolu var. Ama biz onu yapmıyoruz. Biz sadece bineceğimiz bir arabaysa sıfır alıyoruz ki bu arabayı bir buçuk sene önce aldık. Ali de zaten bir buçuk senedir biniyor. Daha da binmeyi düşünüyor. Yani seviyor. Kedinin her kasasını aldı. Her kasasında kullanıyor. Ama bu son kedi gerçekten güzel. Biz bu kediyi aldığımızda Connectçiler şey diyordu. Kedi ne kardeşim, Connect efsane ya falan diyordu. E Connect gitti, kediyle anlaştı. Şimdi kedinin fabrikasında Connect de artık kedi kasasıyla çıkacak. Kedi aslında bu piyasaya yön veren, ticari dendiğinde de zaten en iyisidir. Bu konuda bir şey demiyorum. Şimdi Emirhan sen de mi döndün be kardeşim falan demeyin. Yani kedi bu işin en yüksek noktası ama her yeri sert plastik olması konusunda değiştirmesi gereken noktalar var. Ama şu anda da ticariler arasında en yüksek teknolojiye sahip araba. Bir de arka bagajdaki suntası hariç şunu göstereyim. Ya bak, bu arabaya şerit takip koymuş. Kör nokta uyarılar bilmem ne, bir sürü özellik bir şeyler var. Ama bu sunta nedir ya? Bak suntayı göstereyim gel. Sunta soyulmuş. Abi buraya sunta yerine hadi her yere sert plastik koymuşsun, bari buraya da bir sert plastik koy. Bu sunta olmamış. Tabi Ali'nin burada çiçekli dayı usulü bagaja serilir ya, böyle pikniğe gittiğinde bagaj pislenmesin diye.
Araba sıfır sıfır.
Araba sıfır mı? Kardeşim hemen şu bagajın e, değişen noktalarına bakıyorum. Değişmiş, bagaj değişmiş. Bagaj değişen.
Evet.
Neden acaba?
Neden acaba?
<laughs> Ah, elime diken battı. Allah cezamı verdi.
Kendini içine aldın ama.
Tabi buraya da çokça alışıksınız. Hatta şurada bir küçük burjuvazi duvarımız var. Yıllar yıllar önce bunu yapmıştık burada. Tam küçük burjuvazi yazısının altında da bir klozetimiz var. Buraya bazen oturup dertli dertli düşünüyoruz. Burada farklı farklı abone ol yazılarımız var. Siz de abone olabilirsiniz tabii ki. Burada bir seyyar tuvaletimiz var. V C yazdığından da anlayabilirsiniz. Ama kırık, bizim lisenin tuvaleti gibi. İçerideyken burada nöbet falan tutuyoruz Ali ile birbirimize. Hani başkası gelmesin diye. Burada bir tamirhanemiz var. Burada bakın, yani bir sanayide olması gereken tüm ekipmanlar vardır. Her şey var. Burada sabunundan tutun tazyik makinesine kadar gres yağ makinesi, yani spiraller, kaynak makineleri, tornavidaları, her şey var. Burada yani sanayide olması gereken her ekipman vardır. Ama burada bir şey eksik: düzen. Yani düzen yok. Neden? Çünkü burada yaklaşık ona yakın erkek bulunuyor ve burada kullandığı malzeme şu hareketle içeriye sallanıyor. Yani sadece alıp şöyle kim daha artistik atar yarışması yapıyoruz burada. O yüzden bir düzeni yok ama tabii ihtiyacımız olduğunda bulabiliyoruz. Buraya arabalarımızı çekiyoruz, modifiye falan yapıyoruz. Zaten bugün bir Tempra aldık. O Tempra'nın modifiyelerini de burada kendimiz el emeği, göz nuru yapacağız, uğraşacağız. Arabaları seviyoruz. Çünkü arabalarımızın hepsi yeni. Fazla uğraşılacak bir şey yok. En azından bir Tempra alalım, güzel bir modifiye yapalım, uğraşalım istedik. Onunla da uğraşacağız. Yani burası da bizim tamirhanemiz, depomuzdu. Burada da bizim ofisimiz var. Şöyle göstereyim.
Videoların başlangıcında buraya alışıksınız zaten. Burada kameralarımız, yazıcılarımız, bilgisayarlarımız var. Burada da aynı şekilde bir ofisimiz var. Burası bizim genel muhasebemizin tutulduğu, işlemlerimizin yapıldığı. Çünkü zaten arkada da görüyorsunuz. Yani yirmi otuz tane klasörümüz var. Aynı zamanda bilgisayarlar, tüm ekipmanlar burada. Burada da Ali ile benim ofisim bulunuyor. Yani burada muhasebe işlerimizi muhasebecimiz hallediyor. Biz de burada gerekli arabaları buluyoruz. İstişarelerimizi yapıyoruz. Arkadaşlarımızı ağırlıyoruz. Tabii ki biliyorsunuz ki tek ofisimiz de burası değil. Bunun yanı sıra yıkamada da bir ofisimiz bulunuyor. Yıkamamız da bulunuyor. Yani işlerimizi en kolay şekilde araba konusunda olsun, yani muhasebe konusunda olsun, tüm konularda halledebileceğimiz ekipmanlarımız, edevatlarımız, yani çevremiz de çok şükür geniş bu işi yaptığımız için yıllardır. Yani bu şekilde ilerletiyoruz. Bu videodan da bu kadardı. Küçük Burjuvazi bünyesindeki tüm arabaları sizler için inceledik. Garajımızı gösterdik. Yani bizim fakirhanede burası arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videoları bulunuyor. Eğer bu arabalar gidip yerlerine yenileri geldikçe bu garaj videosunu da artık tazeleriz. Belki garajı büyütürüz. Arabalar çünkü sığmamaya başladı. İnşallah o günlerde de birlikte oluruz. Kanalımızdaki bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabi bu arabaların storylerini ve modifiye aşamalarını Instagram hesaplarımızda paylaşıyoruz. O storyleri de kaçırmamak için Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.